Herkese merhabalar. Türk Tıbbi Onkoloji Derneği kısa video serisine hoş geldiniz. Bugün mesane kanseri tedavisindeki yenilikleri konuşmak üzere Profesör Doktor Mahmut Gümüş hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkürler Özgecan.
İlk sorumuz mesane kanserinin adjuvan tedavisiyle ilgili. Aslında adjuvan tedavide kemoterapi verileri net değilken günümüzde immünoterapiler hem adjuvan dönemde hem idamede onay almakta. Bu konudaki görüşlerinizi merak ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. İmmünoterapilerin her alanda, tüm hastalıklar alanında gündemimize girmesiyle birlikte hem sağ kalımla ilgili verilerimiz hem de yaşam kalitesiyle ilgili iyilikler karşımıza geldi. Bu tür çalışmalarda metastatik hastalıkta ikinci seri tedavilerden başlayarak tüm bu ilaçlar peyderpey deneniyor. Adjuvan tedavide veyahut erken evre mesane kanserinde neoadjuvan tedavide kemoterapi ile birlikte veyahut da sisplatin uygun olmayan hastalarda çalışmaları varken adjuvan tedavide ve idame tedavide de gündemimize geldi. Bununla ilgili olarak bazı neoadjuvan tedavi almış hastalarla birlikte adjuvan tedavi olarak T2 ve üzeri tümörlerde immünoterapinin etkinliğini gördük. Yine aynı şekilde 6, 4-6 kür kemoterapi sonrası idame tedavisinde de avelumab'la belirgin bir sağ kalım faydası sağlandı. Bu tedaviler artık kimi zaman kemoterapiden bağımsız olarak, kimi zaman kemoterapiyle kombine olarak mesane kanserindeki hem erken evrede hem de metastatik hastalıkta tedavide yerini alacak gibi gözüküyor.
Teşekkür ederiz hocam. İkinci soru olarak da mesane koruyucu tedaviler çok gündemimizde. Bunu ancak kemoradyoterapi alan hastalarda yapabiliyorduk. Şimdilerde ise neoadjuvan immünoterapi sonrası tam yanıt elde edilen hastaların ameliyat olmama ihtimali, yani faz 2 çalışmalarda gündemimizde. Bununla ilgili yorumlarınızı da merak ediyoruz.
Bunu bir standart olarak söylemek henüz zor. Artık onkolojinin gidişatında organ koruyucu yaklaşımlar bildiğin gibi ön plana çıktı. Mesane kanserinin burada daha özel bir yeri var. Çünkü özellikle sistektomi sonrası yaşam kalitesindeki değişiklikler çok daha ciddi olarak insanların yaşamlarını etkiliyor ve bu konuda karar vermekte zorlanıyorlar. Bununla ilgili daha önceki yıllarda özellikle medikal olarak operasyona uygun olmayan hastalarda biz kemoterapi, kemoradyoterapiyi test ettik ve bu hastalarda iyi sonuçlar aldık. Şimdi immünoterapinin de bu tedavilere eklenmesiyle birlikte tamamen bir organ koruyucu yaklaşımı standart hale getirebilir miyiz? Bu yürüyen çalışmaların sonuçlarında belirlenecek bir şey.
Ama gözüken şu ki hastalara neoadjuvan bir kemoimmünoterapi veyahut da immünoterapi ile başlayıp iyi cevap alınan hastalarda belki kemoradyoterapi ile devam edip, bu çalışmalar şimdi ayrı ayrı yürüyor ama sürekli olarak bir organ koruyucu yaklaşımı sağlamak mümkün olacak gibi. Ama şu anda standarttır böyle yapabiliriz demek için erken ama gidişat o yönde gibi gözüküyor.
Yine bir başka konu da mesane kanserindeki hedefe yönelik tedaviler. Enfortumab vedotin ve erdafitinib ile yanıt oranları yüksek. Bu konuda siz merkezinizde klinik araştırmaları yürütüyorsunuz. Bu konudaki hani hem etkinlikle ilgili yorum ve tecrübelerinizi hem de FGFR3'ü ne zaman baktıralım hastaya onu bize aktarır mısınız?
Belki son 100 yıldır kemoterapiyle sürdürülen kanser tedavisinde biraz daha paradigmayı değiştirip immünoterapiler ve hedefe yönelik tedaviler çağına geldik gibi. Bu noktada da mesane kanserinde öne çıkan iki ajan var. Yani immünoterapiler ve FGFR inhibitörleri. Bununla ilgili çalışmalar ikinci seri yine metastatik hastalıkta başlayıp daha sonra birinci seri hastalıkta test ediliyor. Şimdi ise daha erken dönemde, yani neoadjuvan tedavide bile enfortumabın çalışmaları var. Yine aynı şekilde erdafitinib'in. Bunların sonuçları bize daha bu tedavilerdeki katkıyı ortaya koyacak ve bizim için bir seçenek olacak. Şu anda tabii biraz daha başlangıç tedavilerini aldıktan sonra FGFR testini yaptırıyoruz. Biraz da ona ulaşmayla ilgili sıkıntılarımız var. Ama bu konuda druggable dediğimiz bir tedavi opsiyonları çıktıkça bu konudaki tetkiklerin yapılması noktasında işler kolaylaşacak ve gelecekte ben başlangıçta mesane kanserinin adını ve niteliğini ortaya koymak açısından belki PDL1 ekspresyonunu, FGFR3 testini, bunların hepsini yaptıktan sonra bir tedavi kararı vereceğiz. Şimdi daha çok klinik çalışmalar bazında ama fırsat bulunuyorsa başlangıçta bunu bilmek açısından önemli veyahut da tedavi opsiyonu gündeme geldiğinde yaptırıp bu tedavi seçeneklerini de gündemde tutmakta yarar var.
Hocam kapsamlı cevaplarınız için çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Herkese iyi günler.
Sağ olun.
Teşekkürler.